Sizin Atomy işinizi büyütmenin yeni bir yolunu öneriyorum. Biz normalde yeni bir iş yaparsak, mesela yeni dükkan açtığında dükkan açılış yapıyoruz ve çevredeki insanları davet ediyoruz. Hem dükkanın yeri görsün, konumu görsün ve dükkanda ne sattığını görsün, onların aklında kalsın diye. Ve o açılış günde özel promosyonlar da yapabiliyoruz. Yani sadece o gün bir ürün alana bir şey hediye gibi. Biz Atomy iş yaparken de, de bu açılışı yapalım. Yani henüz bu Atomy işe başlayıp açılış yapmayanlar çok. Bence çoğu yapmamışsınız. Yakın insanlara bu açılışa davet edelim. Bu açılış e, sizin evinizde de yapabiliyor. Sizin sponsor ile, sizin partner ile birlikte bir açılış hazırlayabiliyorsunuz. Mesela önce siz yaptığı zaman sonraki sırada sizin partnerin evin, evinde de bu açılış yapabiliyor. İnsanları davet ederek azıcık çay olsun, kurabiye yani yaptıktan sonra açılış yapabiliyorsunuz. Ama bu açılışı sadece yüz yüze böyle değil, online ortamda da yapabiliyoruz bence. Zoom üzerinde açılış yapıyoruz. O zaman o açılışınıza ben de katılabilirim. O dükkanın sahibi siz de kısaca konuşma yapıyorsunuz. Yani neden böyle mağaza açtığını ve bizim mağazada hangi ürün sattığını siz kısaca anlatabiliyorsunuz. Sonra mesela ben de katılıp ya da sizin sponsoru da davet edebiliyorsunuz. O sponsor da gelip kutlama me- mesaj veriyor. Sonra Atomy mağaza hakkında bilgi verebiliyor. Ve isterse herkes bu mağazayı açıp kendi işe başlayabildiğini anlatacak. Ve orada başka biri e, bizim iş, yani ekibimizde sizin sponsorlarınızdan iyi olabilir. Onlar gelip bu mağazada hangi ürün sattığını çok kısaca, mesela ürünün fonksiyonu olsun, ürünün etkisi olsun, yok bunu çok yani konuşmayacak. Ama ürünün çeşidi ne olduğunu, kategori, hangi kategoriden ürün olduğunu anlatacak ve çok kısaca ürün çok kaliteli olduğunu bir şekilde sunuyorsa ve o o açılışa gelen insanlar için özel hediyeler hazırlayabiliyor. Açılışa katılanlara çekiliş yaparak mesela ürün hediyesi de olabiliyor. Yani bu şekilde bence herkes açılış yaparsa ve o açılışı bahaneyle normal insanlar, yani iş sunumu yapmak zor olan insanlar bile o açılışa davet edebiliyor. Bu şekilde e, bir toplantı ayarlayıp çalışırsa e, iyi bir sonuç alabildiğini düşünüyorum. Ve bu şekilde sadece mağaza açılış günü değil, sizin mağaza tanıtım günü de yapabiliyorsunuz ya da daha çeşitli düşüncenizi de ekleyebiliyorsunuz. E, demek istediğim şey, bir etkinliği düzenleyebiliyoruz. Onu sadece yüz yüze yapmak hiç gerek yok. Online ortamda yapabiliyoruz ve bunu sizin tek yapmaktan birlikte yapmak daha faydalı oluyor. Mesela bunu tek yapmaya düşünüyorsanız, ya ben bunu yapamam, nasıl kullandığını bilmiyorum, Zoom nasıl açacağımı bilmiyorum, ee, Instagram canlı yayın nasıl yapacağını tam bilemiyorum. Böyle diyebilirsiniz. O yüzden bunu birlikte yapmalısın. Birlikte bu işi daha iyi yapan insanlar ile mesela Instagram'dan e, canlı yayın yaparak mağaza açılışı yapabiliyorsunuz. Siz de kendinizi hazırlayın ve sizin o canlı yayını yardımcı olabilecek insanları ekibinizden bulabiliyorsunuz. Sonra onlar iş açılış, mağaza tanıtım yaparken siz de oraya gidip röportaj şekilde ya da bir şekilde yine yardımcı olabiliyorsunuz. Sizce nasıl bu fikrim?